Yeni bir animasyonumuz var. Hep LoL için mi animasyon çıkacak? Legends of Runeterra çıkış animasyonu yayınlandı. otuz Nisan'da oyun hem telefonlara hem bilgisayara resmi tam çıkışını yapacak ve tanıtım animasyonunu izleyeceğiz. Ben aylar önce bunun e, daha bitmemiş versiyonunu, İngilizce versiyonunu izlemiştim. Şimdi Türkçesini ve bitmiş halini ben de ilk defa görüyor olacağım. Bakalım nasılmış. Önce bir beraber izleyelim. Açılış çok iyi olmuş.
Kimileri der ki bu iş bilek işidir. Düşmanların değişir ama planın değişmez. Kılıcınla önderlik et. Asla teslim olma. Önemli olan tek şey kazanmak. Peki ya daha fazlasını istiyorsan? Bunun için baştan başlamalısın.
Şimdi oğlum Darius'a Ionia destesi mi yaptı?
Tanımadığın düşmanlar karşısında uyum sağlamalısın. Yeni bir bakış açısı bulmalısın.
Zaun yapmış.
Doğaçlama yapmalısın. Ta ki her şeye hazır hale gelene dek. Yani neredeyse her şeye. Sonuçta rakibinin de planları var. Büyük planları.
Ver üzgün kemanı. Aa, Stratera geldi.
Dengini burada bulacaksın.
Zaferle mağlubiyet arasındaki anda. Kaderini silahının değil, seçimlerinin belirlediği anda da destan yazacaksın.
Çok güzel olmuş ya. Çok tatlı yapmışlar. Oyunun farklı bölgelerini ve karakterlerini temsil etmek açısından çok güzel olmuş. otuz Nisan'da hem telefonlarda hem bilgisayarlarda olacak. Şimdi ben biliyorsunuz bu oyunda seslendirme yaptım. Dolayısıyla ta aylar önce hani bana bunu izlettiler. Bak böyle bir şey geliyor, e, bunda seslendirme yapmanı istiyoruz falan şeklinde. Orada biraz görmüştüm heyecan içerisinde. E, ama tabii ki o zaman hiçbir kartı tanımıyorum, bir şey yapmıyorum. Hani böyle anlamaya çalışmıştım. E, şey detayından bahsetmek istiyorum. Bunu lore oynarken sıkça anlattım ama lore yayınlarına gelmeyenler için zaten bayağıdır yapmıyoruz. Bu kaplan, e, T F T'deki piyano çalan kaplan. Yani o onun yavru hali olarak düşünebilirsiniz. Kartın tam adını hatırlamıyorum şimdi. Oyuna yakında yeni bölgeler de gelecek. Yani çıkışından bir süre sonra gelir diye tahmin ediyorum. Bazı kartların seslendirmeleri çıktı. Taric, Aurelion Sol, Riven, e, Viktor, Zoe, Tahm Kench, Nocturne gibi bir sürü yeni karakter de eklenecek. Legends of Runeterra ile ilgileniyorsanız Legends of Runeterra Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanalın pek bir abonesi yok. Bakın, dakikalar oldu yayınlanalı ama iki yüz elli altı izlenmiş. O yüzden zaten burada böyle bir ekstra izlemek, yorumlamak istedim bu şekilde. Bence çok tatlı bir animasyon olmuş. Farklı bir tarzda olmuş. Ee, hi-, tam olarak hikayesel değil, daha konseptsel. Hani oyunun böyle hikayedeki farklı karakterleri bir araya getirip, stratejini değiştirip, düşmanına göre, e, şekil alıp kapıştığın, LoL karakterlerini farklı ortamlarda bulundurduğun bir oyun olmasını çok güzel anlatmış. Hani Darius bir Zed'in karşısına çıkıyor, bir arkasından Demasyalı Citria geliyor, bir Zaunlulardan yardım alıyor, bu gölge adaların, e, dehşetine karşı çıkıyor falan. O temayı tatlı vermişler. Şimdi oyuna Bilgewater ve Targon bölgelerinin de eklenmesiyle beraber, e, daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ben de biraz T F T'ye sarmış durumdayım biliyorsunuz. İyice özleyeyim lore'u. Çok yakında dönüş yapacağım. Bu beni biraz hype'ladı. E, bunun dışında Lore yeni bir bölgede dahil olmak üzere yüz yirmi artık artık yeni bir sette çıkacak diye burada not varmış. Şimdi gördüm. Dolayısıyla çıkışında yeni bir bölge dediğine göre herhalde önce ya Bilgewater gelecek ya Targon gelecek ama yüz yirmiden fazla kart bayağı genişletecektir oyunu. Oyunun çıkışı için nasıl daha fazla gaza gelirimi bunu koymuşlar. Legends of ne?
League of Legends dünyasında geçen Legends of Runeterra başarınızı becerinin, yaratıcılığın ve kıvrak zekanın belirlediği stratejik bir kart oyunu. Buralarda yeniyseniz daha çok bilgi edinmek için <clears throat> Stratera isimli çok yakışıklı ve muhteşem YouTuber'ın tutorial videolarını izleyebilirsiniz. Böyle yazmışlar. Teşekkür ederim Rito. Yeni bölge neresiye vay kurnaz demiş ama ben söyleyeyim. Büyük ihtimal ya Bilgewater yüzde kırk beş ihtimal, yüzde kırk beş ihtimal Targon, yüzde geri kalan on ihtimal de ee, başka bir şey bilmiyorum. Sistem gereksinimleri olarak telefonda iOS dokuz istiyor, A R M altmış dört işlemci istiyor, iPhone beş S, iPhone altı ve iPad Air bir gibi bir gigabayt RAM'e sahip cihazları kullanmamanızı kullanmamanızı önermeyiz. Burada, burada bir şeyler olmuş. Legends of Runeterra'yı bu cihazlara indirebilirsiniz ama oynarken düşük performansla karşılaşabilir veya kesinti yaşayabilirsiniz. Özetle minimum iki gigabaytı çak abi diyor. Android'de O S beş, iOS'ta iOS dokuz diyor. Ee, bu terimleri siz anlarsınız zaten. Çıktığında İngilizce, Korece, Japonca, Fransızca, İtalyanca, Almanca, İspanyolca, Latin Amerikaca, Brezilyaca, geleneksel Çince, Türkçe ve Rusça da gelecekmiş. Tamam, tamam. Türkçe geliyor. Türkçe nihayet geliyor. Sonuç olarak uzatmaya gerek yok. yirmi altı gün sonra artık, artık gün saymaya başlayabilirsiniz. otuz Nisan tarihinde telefonlarınızda ve bilgisayarlarınızda oynayabilirsiniz. Sıfırlanmalar olmayacak. Beta'da kastığınız kartlarınız duruyor. Ligleriniz biraz düşecek sezon sıfırlanması olarak ama koleksiyonunuz size ait. İzlediğiniz için teşekkürler. Uzaktan öpüldünüz. Bay bay.